Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor. Süleyman Karaca Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde bizleri bekliyor. Hemen sözü Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön. Dön istersem, saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu, saydım her gün ayrı dön. Dön istersem dön.
Evet, sevgili seyircilerimiz, Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde gençler pırıl pırıl, dinamik, heyecanlılar. İsimleri alıyoruz.
Yunus Emre.
Hangi bölümdesin?
Rus Dili Edebiyatı.
Evet.
Aykut, Harita Mühendisliği.
Harikasınız.
Mehmet, bilgisayar mühendisliği.
Harika.
Hatice, Alman Dili Edebiyatı.
Evet, sizi tanıyalım.
Kübra, yönetici asistanlığı.
Harika çaldınız, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Nasıl Kılıçarslan Gençlik Merkezi?
Ee, gayet güzel, biz çok memnunuz. Yani üç aydır buradayız. Yani birçok arkadaşımız tanıdık. Yani birçok etkinlik yapıyoruz falan. Gayet güzel.
Peki sevgili seyircilerimiz, başka neler oluyor? Şimdi V T R'mizi, özel haberimizi izleyelim, sonra yine burada olacağız. Sevgili seyircilerimiz, şimdi Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde İngilizce sınıfındayız. Arkadaşlarımız geldiler. Sınavlar bitti herhalde, değil mi?
Bitti hocam.
Evet. Hemen kendini biraz tanıtır mısın bize?
Ersin Uğur Aydın, Rizeliyim. Rize'den geldim buraya. Uluslararası İlişkiler ikinci sınıftayım.
Nasıl Kılıçarslan Gençlik Merkezi İngilizce dersine gelmişsin? Neler demek istersin?
Ya bence çok iyi bir e, program uyguluyorlar burada öğrencilere. Normalde kurslar çok ücret olarak çok pahalı, özel kurslar. Yani burada e, öğrencilere iyi bir gelecek, e, çok iyi.
İyi mi yani? Alınan ders, kalite.
Yani hocalarımız da çok iyi sağ olsunlar.
Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde çok güzel hizmetler var diyelim. Şimdi P D R uygulamaları, çalışmaları var. Hocam, önce siz kendinizi bir tanıtabilir misiniz? Ne anlamamız lazım? Siz kendinizi tanıtın önce.
E, ismim Havva Baş, psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum.
Evet.
Burada psikolojik danışmanlık biriminin sorumlusuyum.
Psikolojik danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Neler yapıyorsunuz? Biraz daha açabilir miyiz?
Neler yapıyoruz? Genelde gençlik merkezi olduğu için üniversite öğrencilerimizle çalışıyoruz. Evet. Onların bireysel gelişimlerine ve mesleki açıdan gelişimlerine yardımcı oluyoruz. Bunun dışında bu çevrede yaşayan e, ailelerimize aile danışmanlığı hizmeti veriyoruz. Aile içi iletişim konusunda, ailelerindeki iç huzuru arttırma konusunda, eşler arası iletişim, çocuklarına karşı iletişim konularında onlara yardımcı oluyoruz.
Gençlik Merkezi'nde yine önemli bir hizmet var. Şimdi burası üniversite bölgesi, e, Bosna Mahallesi değil mi? Sen hemen tanıyalım seni.
Ben Ahmet Kılıç, Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum. K Y K'da kalıyorum.
Peki, nerelisin?
Diyarbakırlıyım ama Düzce'de oturuyorum.
Düzce'de oturuyorsun.
Evet.
Şimdi buradaki hizmet çamaşırhane bölümü.
Evet.
Bu getirin çamaşırlarını, öyle mi?
Evet evet getirdim.
Ee, özellikle genç kart sahipleri bir lira karşılığında, nereye sudan ucuz ya? Bizim zamanımızda yoktu. Niye yoktu bizim zamanımızda okurken? bir liraya, öyle mi?
Evet.
Evet, deterjan da buradan.
Evet. Her şey buradan.
Güzelce yıkanacak, kuruyacak, götüreceksin.
Evet, aynen öyle.
Nasıl bir hizmet bu?
Çok güzel.
Evet, Gençlik Merkezi'nin bazı bölümlerini gezdik. Hakikaten hizmetleri tanıtsak vakitler yetmeyecek bütün branşları. Şimdi en iyisi Kılıçarslan Gençlik Merkezi sorumlumuz Alper Oral Bey'den bilgiler alalım. Alper Bey, çok güzel hizmetleriniz var. Allah razı olsun.
Merhaba Süleyman Bey, hoş geldiniz tekrar.
Biz bir iki sınıfı gezdik, öğrencilerle birlikte olduk. Bu çamaşır olayı ayrı bir güzellikler. Evet. Ama olayı şöyle güzelce özetleyecek olursak, Kılıçarslan Gençlik Merkezi, e, özellikle Bosna bölgesinde konuşmak lazım. Neler yapıyor, ne gibi hizmetler veriyor?
Evet. Ya Bosna bölgesini biliyorsunuz, yaklaşık kırk bin civarında üniversite öğrencisinin ikamet ettiği bir bölge Bosna bölgesi. Biz de bu bölgede e, üniversite öğrencilerimizin ihtiyacı olan hemen her alanda hizmet vermeye çalışıyoruz.
Evet.
Bizim burada yaklaşık on yedi branşta, e, yani bunun içerisinde güzel sanatlar, e, enstrüman, e, diksiyon, bilgisayar, İngilizce, Photoshop e, vesaire.
İnanılmaz.
Yani bu bunların yer aldığı çok geniş bir yelpazemiz var.
Çok geniş yani. on beş kişilik bir yirmi kişilik grup oldu. Şunu istiyoruz dediler.
Aynen öyle. yirmi, yani grup sayılarımız on kişiden elli kişiye kadar bu branşların işlenilebilirliğine göre değişiyor. Ee, kurslarımız var. bin beş yüz öğrenciye bir dönem içerisinde bin beş yüz üniversite öğrencimize burada kurslarımızda hizmet verebiliyoruz. Yeni olarak faaliyete geçirdiğimiz, ben şunu da göstereyim. Genç kart.
Genç kart.
Bunu da bu arada ilk defa siz görüyorsunuz.
Genç kart.
<laughs> Genç kartımız.
Avantajlı kart.
Evet, avantaj kartı olacak. Genç kart, Kılıçarslan Gençlik Merkezi üyelerimize verdiğimiz bir kartımız. Karta sahip olmak için ne gerekiyor? Hiçbir şey gerekmiyor. Sadece üniversite öğrencisi olmaları üye olabilmek için yeterli. Üye olduğu zaman da genç kartı kendilerine veriyoruz. Genç kart üyeleri ne sağlıyor? Bir kere bizim e, ücretsiz kurslarımıza katılabiliyorlar. Sinemada filmlerimizi beş liraya izleyebiliyorlar ki Konya'nın en uygun e, fiyatıdır bu sinemada.
Evet.
E, etüt salonumuzu gece saat on ikiye kadar kullanabiliyorlar. İşte çorba hizmetimiz devam ediyor. Az önce az önce sizlerle gördük çamaşır hizmetimiz.
Ücretsiz çorba hizmeti.
Bu e, başkanımızın da çok üzerinde hassasiyetle durduğu bir konuydu.
Sevgili seyircilerimiz, burası Bosna Hersek mahallemizde Selçuk Üniversitemizi birleştiren köprü.
Evet.
Selçuklu Köprüsü. Burada her sabah ne yapıyorsunuz ama önce gençlere soralım arkadaşlar.
Vallahi çok güzel bir hizmet. Her sabah sabah da veriyorlar, öğlen de olmak üzere.
Oh ne güzel. Poğaçalardan da alın gençler. Evet. Gördüğünüz gibi e, sıcak sıcak çorbalar veriliyor. Nasıl, hizmet güzel mi?
Hizmet çok güzel gerçekten. Öğrenciyiz, kahvaltı yapamıyoruz sabah evde. Çok güzel oluyor bizim için.
Peki, afiyet olsun arkadaşlar. Evet Alper Bey, bu ayrıntıyı biz de alalım. Hemen anlatın isterseniz. Kaç kişi hizmet veriyorsunuz?
Süleyman Bey, her gün farklı olmak üzere çorba ikramımız devam ediyor. Öğle saatlerine kadar devam ediyor. Günlük ortalama bin beş yüz üniversiteli arkadaşımıza burada çorba ikramında bulunuyoruz.
Yanında poğaçamız da var.
Yanında da poğaça ikram ediyoruz.
O, bunlar ücretsiz yani.
Aynen öyle. Ücretsiz. Tamamen ücretsiz.
Ya biz...
Gençlik merkezimizin üniversite öğrencilerimize ikramı.
Gençler çorbamıza buyurun, poğaçamıza buyurun. Ücretsiz olarak hizmetler, onlar zaten biliyorlar. Efendim şimdi biz canlı yayınımıza tekrar dönelim. Arkadaşlar tebrik ediyoruz. Harikasınız. Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde her türlü etkinlik var diyelim. Arkadaşlar sizin grup ne?
Selçuk Üniversitesi Karikatür ve Mizah Topluluğu.
Harikasınız. Nasıl gidiyor? Neler demek istersiniz arkadaşlar Kılıçarslan Gençlik Merkezi?
Kılıçarslan Gençlik Merkezi e, gerek öğrenci topluluklarının olsun, gerekse e, öğrencilerin e, tiyatro toplulukları olsun e, her zaman için yanında oluyor. Çalışmalarına e, çok destek veriyor. E, Biz çok seviyoruz burayı.
Arkadaşlar sizleri tanıyalım hemen.
Merhaba, ben Melis Doğan.
Evet.
E, iki buçuk yıldır tiyatro grubundayım.
Harika.
Ve e, çalışmalarımızı hep burada yapıyoruz. Bize çok güzel kolaylıklar sağlıyorlar gerçekten. Biz de burayı çok seviyoruz.
Şimdi hem tiyatro hem mizah. O zaman bir sloganımızı alalım hep beraber. Hazır mıyız arkadaşlar? Buyurun.
Gençliğin kalbi burada atıyor.
Gençliğin kalbi burada atıyor diyoruz ve sözü merkeze bırakıyoruz.